Cuma namazı kadınlara farz mıdır? Hiç sözü uzatmıyorum. Bütün dini yükümlülükler erkeklere de kadınlara da farzdır. Ya eyyühellezine amenu hitabı kadın erkek bütün müminleri içermektedir. Cuma suresinin dokuzuncu ayetindeki beyan kadın erkek bütün Müslümanları içerir. Ben e, Ocak ayında Umre'ye gitmiştim. Orada özellikle bir daha bir daha gözlemledim. Müslümanların Mekke'ye ve Medine'ye gidenlerinin Cuma namazı noktasında kadın erkek bir ayrımının yaşanmadığı bir ümmet coğrafyasında bizim Anadolu topraklarında bu ayrımın yapılmasını inanın gerekçelendirmene, gerekçelendirmede çok büyük zorluklar e, çekiyorum. Bunu doğru bulmuyorum. Allah'ın açıktan emrettiği bir ibadeti kadınlar yapamaz, erkekler yapar gibi bunu nüfusun yarısından e, uzak tutmak böyle bir ibadeti, ben bunun e, cidden çok sakıncalı bir e, fetva olduğuna inanıyorum. İşte bir takım şikayetler var. Kadınlar camide yer bulamıyoruz veya işte e, camide yer vermiyorlar bize. İşte evde çoluk çocuk var, bunları kim bakacak filan. Bunları çocukça bahaneler olarak görüyorum. Kaldı ki Diyanet İşleri Başkanlığı'nın e, her mahallede, her semtte hanım kardeşlerimizin de cuma kılabilmesi için camilerde müsait yerler ayarladığını biliyorum. Kadınlar oraları gidip doldururlarsa e, elbette ona kimse engel olamaz. Öyle bir ibadetine kimsenin engel olma hakkı yok. Ama koca bir mekanı kadınlara tahsis edip de bir tane kadın gelir de mesela elli kişi, yüz kişinin yeri boş, boş kalırsa buna da fırsat verirken dikkat etmek lazım. Yani hanımlara teravihlerde yer veriliyor. Gerçi bu sene teravih meravihte kalmadı camilerde maalesef ama e, vakti geldiğinde kadınlara da cumanın farz olduğunu özellikle ve özellikle beyan edeyim. İşte bu zamana kadar kılmadık, bundan sonra kılın. İşte bu zamana kadar duymadık, aha şimdi duydunuz, kılın yani. E, namaz kılmak, ibadetten yana daha çok fedakarlık yapmak bizim Müslümanlığımızın en önemli göstergelerindendir diye bu konuyu böyle kısaca